Herkese merhabalar. Excel eğitim videolarının bir yenisinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda Google e-tablolarda olan verilerinizi Excel'e nasıl aktarabilirsiniz? Daha doğrusu Excel'e aktardığınız veriyi nasıl senkronize edebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Buradaki veriyi kopyalayıp Excel'e almak ya da Excel'e kaydetmek değil. Burada veriler güncellendikçe Google e-tablolarda Excel'deki veriler de nasıl otomatik güncellenecek? Bundan bahsedeceğim. Şimdi bizim daha önce oluşturduğumuz Google e-tablolarda bir hisse portföyümüz vardı. Bu hisse portföyümüz Google Finans içerisinden veriler güncellenmekteydi. Şimdi bu verileri ben Excel'e alıp Excel içerisinden de bunu takip etmeyi göstereceğim. Google E-Tablolar linkini bu sağ üst köşeden bağlantıyı kopyala deyip Excel'de veri almaya yapıştırdığınız zaman şuradaki tablo verileri Excel'e gelmemekte. Bunun farklı bir yolu var. Biz o yolu deneyeceğiz. Bu yolu da şu şekilde Google E-Tabloları açtık. Bakın hisse güncel fiyatlarını buradan Google üzerinden çekiyor. Her 20 dakikada bir güncelliyor burayı. Dosya menüsüne geliyorum. Paylaş diyorum. Web'de yayınla diyorum. Ve karşıma bu şekilde bir açılır pencere geliyor. Burada neyi yayınlayacaksınız? Dokümanın tamamı. Bakın eğer burada birden fazla çalışma sayfanız olsaydı burada çalışma sayfalarını görebilecektiniz. İstediğiniz çalışma sayfasını buradan seçme şansınız olacaktı. Ben de bir tek çalışma sayfası olduğu için burada zaten dokümanın tamamını yayınla diyeceğim. Ne olarak yayınlayacak? Web sayfası olarak yayınlayacak. Yayınlanan içerik ve ayarlara tıkladığım zaman bakın burada da yine dokümanın tamamı. Sayfaları burada seçme şansımız var yine. Değişiklik yapıldığında otomatik olarak yeniden yayınlansın mı? Evet. İçerisinde bir değişiklik olduğunda da otomatik olarak dış tarafa aktarayım istiyorum. Ve burada artık yayınlamaya başla diyorum. Dokümanı yayınlamak istiyor musunuz diyor. Tamam diyorum. Bakın şu an webde yayınlamak için bana bir link verdi. Ben bu linki CTRL-C tuşuna basılı olarak kopyaladım. Şimdi burayı kapatıyorum. Bilgisayarımda Excel'imi açıyorum. Veri menüsüne geliyorum. Burada verileri al var. Burada bakın webten al diye kısa yol tuşumuz var. Eğer burası gözükmüyorsa verileri al deyip diğer kaynaklardan webten. İster buradan tıklarsınız, ister buradan aynı yere gelecektir. Webten al butonuna tıklıyorum. Karşıma bu şekilde URL geldi. Biraz önceki kopyaladığım URL'yi buraya yapıştırıyorum ve tamam diyorum. Ve bağlan diyorum.
Şu an bakın bağlanıyor Google E-tablolara. Karşıma bu şekilde bir seçenek getirdi. Burada bakın iki tane tablo var. Benim istediğim tablo bu. Tablo 0. Ben bu tablo 0'ı Excel'e aktaracağım. İsterseniz Excel'e aktarmadan önce tablo üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Mesela şuradaki hücre boş. Bunu istemiyorum diyebilirsiniz. Bunun için bakın burada veri dönüştürme var. Yükledikten sonra da yapabilirsiniz bunu. Şimdi de yapabilirsiniz. Veri dönüştürmeye tıklayalım. Karşımıza bu şekilde bir ekran açıldı. Burada isterseniz şuradaki tabloların olduğu yerdeki küçük kutuya tıklayıp sütunları seç deyip birinci sütunum boşta. İkinci sütunuma da sayı vermiş. Zaten burada bakın sıra numaram var benim. O zaman 1 ile ikinci sütunum benim gözükmesini istiyorum. İster buradan seçimi kaldırırsınız. İsterseniz buradan da sütunları kaldırabilirsiniz. Tamamen silebilirsiniz. Ama ben ileride belki lazım olur diye buradan sadece seçimi kaldıracağım. Bakın bu şekilde seçimi kaldırdım. Bir de şunu yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz sütun isimleri burada Excel'in kendi isimleri olarak gelmiş. Ben burada birinci satırdaki ismi sütun isimleri olarak almak istersem şurada bir seçenek var. İlk satırı üst bilgi olarak kullan diye. Bunu seçtiğim zaman ne yaptı? İlk satırı yukarıya sütun bilgisi olarak benim için ayarladı. Şimdi burada yapacağım işlemler bu kadar. Şuradaki kutuya bastığım zaman kapat ve yükle var. Direktmen bir Excel'in içerisine atar. Ama ben hangi Excel'in içerisine atmasını ya da farklı bir Excel'de farklı bir hücreye atmasını istersem şuradan kapat ve hedefe yükle diyorum. Karşıma bakın şöyle bir seçenek geldi. Nereye atmak istiyorum? Benim şu an hazır olan bir çalışma sayfam var. Zaten Excel'im açıktı. Var olan çalışma sayfasını seçiyorum. Eğer bunu seçmeseydik kendisi yeni bir Excel'e atacaktı. Bunu seçiyorum. Burada da diyor ki hücreyi belirtin. Bir numaralı hücreyi belirttim. Buraya direktmen at diyorum bunu. Ve tamam diyorum. Bilgilerim buraya geldi. Şu an 6 tane satır yüklendi. Bunun üzerine tıkladığınız zaman yukarıda tablo tasarımı var. Tablo tasarımında dikkat ederseniz burada üst satıra filtreler eklenmiş. Filtre düğmelerini kaldır dediğim zaman filtre düğmelerini buradan kaldırabilirsiniz. Şeritli satırlar demiş. Her bir satırı ayrı ayrı renklendirmiş. Ama böylesi daha iyi derseniz bence bu şekilde de durabilir. Yine buraya tıkladığınız zaman sorgu kısmından yenile diyebilirsiniz. Bakın buradan verileri yenileyebilirsiniz bu şekilde. Şimdi burada hisse verileri otomatikman güncellendiğinde burası da otomatikman güncellenecek. Yalnız e-tablolarla Excel arasında bazen veri güncellemesi uzun sürebiliyor. 5 dakikayı kadar bulabiliyor. Bakalım mesela biz bir veri girelim. Örneğin buraya biz yeni bir isim girelim. Yeni veri diyelim buraya. Şimdi burada paylaş dediğimizde dikkat ederseniz burası değişiklikler otomatikman paylaşacaktı. Bir bakalım şimdi Excel'imize gelelim. Excel'imizde Sorgu üzerinden yenile diyorum. Bakın şu an getirmedi. Zamanı biraz bekleyeceğim. Dediğim gibi 5 dakikayı bulabiliyor. Ben buradan kayıt süresini durdurup 5 dakika dolduktan sonra yenile yapacağım tekrar. O zaman sizle birlikte tekrar bir kontrol ederiz. Evet, şu an 5 dakikamız doldu. Bir tekrar isterseniz test edelim. Sorguya geliyorum. Yenile diyorum. Evet, bakın yeni veri diye oraya yazmış olduğum veri buraya gelmiş oldu. İsterseniz sorgu kısmına gelip özelliklere geldiğiniz zaman yenileme sıklığını belirtebilirsiniz. Yenileme aralığı 60 dakikada bir demiş. Burayı 5 dakikada bir yenile diyebiliriz. Aynı zamanda dosyayı açarken de verileri yenilemesini isteyebiliriz Excel'in. Bunları işaretledikten sonra da her dosyayı açışımızda zaten otomatikman Google tablolardan verileri çekecek. Daha sonra da her 5 dakikada bir verileri kendisi otomatik bağlanıp yenileyecektir. Google e-tablolarla Excel'in senkronizasyonu bu şekilde. Bir sonraki videomuzda Excel'den Google tablolara nasıl senkronizasyonlu bir şekilde veri aktarırız, ondan bahsedeceğim. Bu tarz videoların devamı için beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için paylaş butonu ile videolarda paylaşmayı unutmayınız. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.